Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Yine geldik araba pazarına, Sakarya'nın ikinci el otopazarına geleceğiz arkadaşlar. İlk önce videolarımızı hazırlayacağız YouTube için. Sonra da canlı yayınlara devam edeceğiz. İlk başta YouTube'u bitirdikten sonra TikTok arkadaşlar. Arkadaşlar Kia Ceed 1.6 motor var. DSL Cool paketi. 6 ileri manuel. Dizel bir araç. Kilometresi 350.000 kilometrede. Bakımlı, sorunsuz bir araç diye eklemiş. Modeli de 2010 model. Fiyatı 455.000 lira bu aracın. 455.000 lira fiyatı var arkadaşlar. Arkadaşlar numarası da nerede? Yine sağ alt köşede yazıyor. Doğancılar, Şahinciler. Bakın sizin için takaslı bir araç buldum. Peugeot 307 SV modelli uzun şaseli cam tavanlı bir aracımız var burada. Benzin LPG'liymiş arkadaşlar. 2006 model. 278.000 kilometrede. Tofaşçılara duyurulur diye yazmış kardeşim. Doğan'la, Şahin'le, Broadway'le takas olur diyor. Ya da Lada da olabilirmiş. Haberiniz olsun. Size ben şöyle bir göstereyim bunu. Takas etmek isteyen kardeşlerim. Şöyle sağını solunu göstereyim de. Şimdi numarasını da göstereceğim size. İlgilenebilirler. Numara hem bu numara değil herhalde. Aynen o numara. Şöyle göstereyim numarasını. Bir de burada var arkadaşlar. 2020 model Fiat Egea 1.4 benzinli LPG'li bir araç arkadaşlar. Kilometresi daha 150 binde. Değişeni yok. Trameri yok. Fiyatı da yani parası 710 bin lira. 710 bin lira takas olur diye eklemiş. Tabi fiyat takasta değişebilir, haberiniz olsun. Bunu da bilgini olarak edinin. Tramer kaydını da oraya koymuş. Şöyle göstereyim. Sahibi yanında olsa içini göstereyim de sahibi olmayınca biliyorsunuz ben içine girmem aracın arkadaşlar. Numara altta. Ekspertiz raporu da hemen burada arkadaşlar. 2013 Hyundai arkadaşlar i30 Elite Plus paketi. Fiyatı 1050 lira arkadaşlar. Doğru gördüm değil mi? Aynen 1050 lira fiyatı var. Kilometresi 195.000 kilometrede. Cam tavanlı, elektrikli, aynalı diye eklemiş kardeşim. Şöyle sağını solunu bir göstereyim ben size.
Valla rengi kahverengiye çalan bir renk. Güzel de gözüküyor. Şöyle etiketi ve numarası burada arkadaşlar. En full paketiymiş, bilginiz olsun. Şimdi neden sahibi yokken içini göstermek istediğimi anladınız mı arkadaşlar? Şahsi elbiseler oluyor, eşyalar oluyor. O yüzden sahibi olmadan içini göstermek istemiyorum. Evet, karışık videomuza devam ediyoruz. Hyundai Civic arkadaşlar, 1.6 iVEC Patch paketi. Elegansmış arkadaşlar. 2008 model. Kilometresi 263.000 kilometrede. Otomatik vitesmiş. Fiyatı da 745 bin lira. Şöyle bir sağını solunu göstereyim size. 745 bin lira fiyatı var. Siyah bir araç, siyah camlar. Gayet şık gözüken bir araç arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Görüyorsunuz mu? Evet, gözüküyor şu an. Bu hafta pazarda gerçekten görülmeye değer araçlar var arkadaşlar. Şunlara bakın ya. Ben bir şey demiyorum. Cam tavanlı, sunrooflu. Evet, acayip şekilde bir BMW var burada. İlk önce bir göstereyim sağını solunu da. Simsiyah. Camlar dahil. Arkadan görünüşünü de göstereyim arkadaşlar. Neymiş bu? Bir bakalım şimdi. Üstü numarasını yazmış. 640D Grand Group marka tipiymiş. 2012 model bir araç ama 2013'te trafiğe çıkmış. Motor cc'si 3000, yani 3000 motor arkadaşlar, öyle diyeyim size. Kilometresi 263.000 kilometrede. Ney? Fiyata bak. 3,5 trilyon, hay maşallah. Şu an arkadaşlar gelmiş görmüş şu pazarı dolaştığım sürece en pahalı aracı gördüm. 3,5 trilyon lira bu araç. Tam dolu paket takas olur diye eklemiş. Numara üstte yazıyor arkadaşlar. Şu ana kadar çektiğim pazar tarihleri boyunca en pahalı araç. 3,5 trilyon lira arkadaşlar. Maşallah, ama araç da güzel ya. Yakıyor.
Evet, dediğim gibi bakın 2 hafta pazara gelmedik. Pazara yeni yeni araçlar gelmiş. Gelip görmeye değer arkadaşlar. Almasanız bile bu pazara gelin. Şuraya bakın, 2008 model Peugeot. Yani SUV. Peugeot'un SUV'u 2008'i arkadaşlar. Dizel bir araçmış. 1.5 motoru var. 2021 modeli. 113.000 kilometre arkadaşlar. Araca bakmaktan özelliklerini okuyamıyorum, <laughs> öyle söyleyeyim size. Araç gerçekten yakışıklı. Biliyorsunuz ben <clears throat> bu Kia şeyi Qashqai'yi almadan önce asıl niyetim bunlardı. 3008 2008 de. Param yetmedi, öyle söyleyeyim size. Allah'ıma şükür yine Qashqai'yi aldık. Ama bu da çok güzel bir araç. Tam istediğim gibi. Kırmızı siyah karışımı. Neymiş fiyatı arkadaşlar? Bir bakalım fiyatı kaç lira? Fiyat yazmamış gerçi kardeşim de. Şöyle etraftan göstereyim. Bak numara altta hemen. 1.5 dizel aktif EA8 2001 model. Şöyle göstereyim size. Evet, burada da bir Citroen'in SUV tarzı aracı var. Neymiş hemen bakalım. Citroen C3 Aircross paketi arkadaşlar. 1.2 benzinli Shine. 2023 model. 30.000 kilometrede daha. Şöyle numarası hatta bir okuyayım size. 531 339 74 16. Hemen şöyle bir sağını solunu çekelim arkadaşlar. Yeni yeni araçlar var burada. Hemen hemen sıfıra yakın. 2023, 2021. Sıfıra yakın araçlar var arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Gelin bu Sakarya'nın pazarına, pişman olmazsınız. 2015 model Toyota Corolla arkadaşlar. Kilometresi 160.000 kilometre. Beyaz renkli siyah camlı bir araç. Değişen yok. Hasar kaydı yok. Multimedya geri geliş özellikleri varmış. Fiyatı 847.500 lira. 847.500 lira arkadaşlar. Toyota Corolla. Numarası da burada yazıyor.
2011 model Fiat Doblo Multijet arkadaşlar. Kilometresi 133 bin kilometrede. Fiyatı da 670 bin lira. Şöyle yakışıklı bir araç gözüküyor arkadaşlar. Camlar siyah. Grimsi bir rengi var ama tam gri değil. Ses sistemi varmış. Elektrikli aynalar var. 4 cam otomatikmiş arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Keşke numarası var mı? Dur bakayım, dur bakayım. Heh, numarası var burada. Göstereyim size. 2008 model Nissan Qashqai arkadaşlar. Benzinli LPG'li. Kilometresi de 208 bin kilometrede. Gördüğüm kadarıyla deri koltuklu arkadaşlar. Şöyle camdan gözüküyor. Evet. Deri koltuklu otomatik bir araç. 1.5 motor arkadaşlar. Nissan Qashqai'lerde sorunsuz bir motordur. Yağını bakımını yap. Senelerce bin. 4x4 otomatik bir araç arkadaşlar. Fiyatı 280 bin lira. Evet, yeni modellerimize devam ediyoruz. 2024 model Fiat Fiorino arkadaşlar. 1.3 Multijet dizel bir araç. Premium Plus paketli. Daha 16.000 kilometrede. 95 HP güce sahip. Full paket, yetkili servis bakımlıymış. Hatasız, boyasız, full orijinalmiş arkadaşlar. Fiyatı da 1.20 bin TL. 1.20 bin TL. Eski fiyatı da 1 trilyon 20 lira. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Devam ediyoruz yeni modelli araçlar çekmeye. Karışık ama yeni modelli araçlar çekmeye çalışıyorum arkadaşlar elimden geldiği kadar. Bugün daha okulu çok güzel ki. Şükürler olsun Rabbime. Ford Courier 2017 model arkadaşlar. Titanium Plus paketli bir araç. Dizelmiş. Kilometresi 135.000 kilometrede. Hatasız bir araçmış. Fiyatı da 875 bin lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. 875 bin lira fiyatı var. Beyaz renkli siyah camlara sahip bir araç arkadaşlar. Bayağı bir yakışıklı gözüküyor. Numara altta yazıyor arkadaşlar. 2016 model Citroen Elise 1.6 motoru var arkadaşlar. Fiyatı 720 bin lira. Şöyle bir sağını solunu çekeyim şu aracın ilk önce. Her şeyle orijinal diye yazmış arkadaşlar. Beyaz renge sahip. Arka camlar tamamen siyah. Sağ sol ön camları yarı siyah. Ön camda tabii ki açık. Öyle tarif edeyim ben size. Citroen Elise.
720 bin lira fiyatı var. 154 bin kilometrede arkadaşlar. Değişen yok, boya yok diye eklemiş.
Araç 2018, 163 binde. İki parça lokal boyası var küçük. Bir sol kapının sol çamurluğun altında. İkincisi de arka bagajın plakasının altında küçük bir lokal boyası var. Yağ bakımı yeni. 4 lastik yeni. 4 mevsimlik taktırdım. Başka yağ bakımını da yeni yaptırdım. Başka bir değişeni veya hasar kaydı yok.
Şimdi kardeşlik, ne diyorsun bunun fiyatına?
535 yazdım abi.
535. Neden satıyorsun peki?
Abi aile aracı babamın arabası.
Evet.
Arabayı yükseltmek istiyoruz. Biraz böyle su tarzına bakmak istiyoruz.
Modeli yükselteceğim diyorsun.
Aynen model yükselteceğim.
Kaç yıldır bu sizde?
Yaklaşık 3 yıl oldu abi.
3 yıl oldu. Nasıl? Herhangi bir sıkıntı yapıyor mu kullanırken?
Herhangi bir sıkıntı yapmadı abi. Daha çok şehir içinde kullandık. Hani biz Karabükçek tarafında oturuyoruz.
Hı hı.
Daha çok şehir içinde kullandık. Hani böyle dağ bayır hiç şey yapmadık.
Yakıt durumu nasıl bunlarda?
Yakıt durumu ben biraz şey kullanıyorum abi. Hızlı kullanıyorum.
Benim gibi hor kullanıyor. Aynen.
Hızlı kullanıyorum. 8'i görüyor. 100 litre 8 litre görüyor.
İyi. Numaram burada galiba.
Evet. O babamın numarası. Benim numaram orada da yazıyor.
Tamam. Takas falan düşünüyor musun?
Abi bizim alacağımız araba şu anda hani şey düşünüyoruz. Egea Cross düşünüyoruz.
Hı hı. Yani Ege Grossçular gelsin diyor.
Aynen.
Tamam kardeşim.
Daha güzel olur.
Araç 2015 model Volkswagen Polo. Bilen bilir. Daha 95 binde dosta gider. Araç 650 liralık gazla yaklaşık 500-550 kilometre yol yapıyor. Yani koklar yakıtı. Yanlarda etek altı boya var. Fiyatı makul tuttuk. 695 lira. Dediğim gibi dosta gider.
Aracın görünüşü ama güzel ha.
Araba diri duruyor ya.
Aynen.
Memur aracı hocam.
Siyah camlar, beyaz renk zaten birbirini tamamlar.
Dedim ya, Polo'yu bilen bilir yani, tatlı arabadır.
Kaça veriyorum bunu?
695.
695.
Makul yazdık.
Herkese sorduğum gibi sana da soruyorum. Niye satıyorsun?
Yükselteceğiz hocam. Otomatiğe geçeceğiz.
Yükselteceksin değil mi?
Otomatiğe geçeceğiz Allah izin verirse.
Kaç yıldır sende bu?
Bir seneye geçti.
Nasıl kullanışı? İyi mi? Yakıtı makıtı.
Çok güzel araba ya. Ya diyorum ya hani 650 liralık gazla 500 kilometreye geçkin yol yapıyor.
Gazlı.
Aynen öyle.
Daha ne olsun?
Benim diyen gelsin. Yani şu fiyatlarda böyle menzil olan araba çok az.
Etiketi de göstereyim şöyle. Numara ah burada, tamam gördüm. Numarası burada arkadaşlar. Almak istiyorum diyen numarayı arayıp kardeşime ulaşabilirler.
Eyvallah.
Evet, pazara yeni yeni araçlar gelmiş arkadaşlar. Ben 2 haftadır yoktum. Yeni yeni araçlar gelmiş. 2018 model 2.4 motor arkadaşlar. 4x2 otomatik bir Toyota Hilux. Değil mi? Hilux bu. Evet, Hilux. Bakımları yeni. Kilometresi 379 binde. Fiyatı da 950 bin lira. Bu araç kimin arkadaşlar, sizin mi? Yok mu? Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar. Toyota Hilux. İçini de görmek isterdim de sahibi yanında yok. Maalesef olduğu kadarını çekeceğiz artık. Tabii ufak tefek şeyleri var ama arazi aracı normaldir. Numara da yok. Yanlış yaptı. Numarayı koyacaktı oraya. Her araç videosunda Doğansız, Şahinsiz, Tofaşsız olmaz biliyorsunuz. Bakın burada bir şey yakaladım. Hemen yanında da bir Tempra var. İkisini de çekeceğim. Doğan N 92 model arkadaşlar. 195 bin lira bu araç. Durumu iyi diye eklemiş kardeşim. Şöyle gösterelim. Koyu yeşil. Yosun yeşili diyorlar galiba buna. Çürük yok diye eklemiş. Masrafsız yeni muayeneli bir araç. Numara niye yazmadı? Numara nerede? Burada da numara yok. LPG'li bir araç arkadaşlar. 1.6 motoru var. Keşke numarayı yazaydı ya. Evet, tempracılar arkadaşlar, özellikle Rabia kardeşim sen Tempra Tempra diye tutturuyorsun. Al sana bir Tempra 91 model 175 bin lira arkadaşlar. 175 bin lira Tempra. Durumu diye eklemiş. Şöyle göstereyim numarasını. Allah, burada yeni araçlara devam ediyoruz arkadaşlar. Ne varmış burada? Toyota var. Ekspertiz raporunda koymuş. 2020 model Toyota Corolla arkadaşlar. 1.6 benzinli bir araç, otomatik bir araç. Kilometresi 163 bin kilometrede. Şöyle bir sağını solunu geç çekelim de. Siyah camlar, beyaz renkli bir araç. Güzel gözüküyor arkadaşlar. Kombin güzel. Beyaz ve siyah. Kaç liramış bunun fiyatı? Bunun fiyatı arkadaşlar 1.290 bin lira. Bu hafta pazarda bayağı bir ağır araçlar var arkadaşlar. Ben size söyleyeyim, seyretmenizi de tavsiye de ederim. Numara altta yazıyor. Ekspertiz raporu da burada. Durdurup bakabilirsiniz istediğiniz gibi.
Tamam. 2017 model arkadaşlar. Hyundai 1.6 Elite Plus'mış arkadaşlar. Otomatik vites, dizel bir araç. 72.000 kilometrede. Fiyatı da 1.375 bin lira. Hatasız, boyasız. Bunun da ekspertiz raporu var. Onu da çekeceğim size. Hyundai Elantra GLS Cardi paketi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. İçini gördüğüm kadarıyla düz vites, geniş ekran, teybi var. Öyle diyeyim. Ekspertiz raporu burada. Bak, durdurup bakabilirsiniz istediğiniz gibi. Etiketini de gösteriyorum. Numarası da yazıyor orada arkadaşlar. Sunrooflu bir araç. 2015 model Opel Astra. Görünüşü 10 numara gözüküyor. Bakalım özellikleri ne arkadaşlar. 1.6 benzinli manuel bir araç, 126.000 kilometrede hatasız, boyasız, tramersiz diye yazmış. Fiyatı da 795 bin lira. Ekspertiz raporunu da yanına koymuş her zamanki gibi. Ben kendime güveniyorum diyor. Şuradan bakabilirsiniz. Etiketi de burada arkadaşlar. 99 model Toyota Avensis arkadaşlar. İki motoru var. Yani 2000 motor var. Öyle söyleyeyim size. Fiyatı da 375 bin lira. Gördüğünüz bu araç 375 bin lira fiyatı var. Otomatik vites bir aracımız. Gri renkli. Camlar siyah. Metalik renk, gri renk. Ne dersiniz artık. Etiketi burada. Toyota Verso 720 bin lira fiyatı var arkadaşlar. Durumu çok iyi diye eklenmiş. Hatasız, boyasız, takas olur diye eklenmiş. Şöyle bir sağını solunu çekeyim size bu arabanın. Toyota Verso. Numara hemen şurada yazıyor. Ekspertiz raporunu da göstereceğim size. Evet, 2008 model Toyota. Benzinli LPG'li arkadaşlar. Kilometresi 269 bin kilometrede. Fiyatı 615 bin lira. Durumu iyi diye yazılmış. Siyah bir Honda. Camdan gördüğüm kadarıyla otomatik vites arkadaşlar. Şöyle de göstereyim size. Arkadan görünüşü de bu.
Numara en dipte yazıyor. 2023 model Volkswagen Amarok, daha 54.000 kilometrede, hatası boyası yok arkadaşlar, öyle yazılmış. Fiyatı 2.325 bin lira. 2.325 bin lira fiyatı var. Bu hafta ne olduysa bu pazara yeni yeni araçlar ve bayağı bir parası çok olan araçlar gelmiş arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ama araçta araç. Çeki demirinden tut. Bir de siyah camlara da sahip. Rengi koyu gri gibi. Ne diyorlar bu rengi artık tam bilmiyorum ama ışıkta başka gözüküyor, karanlıkta başka gözüküyor, öyle diyeyim size. Takas olur diye. Takas ne yazmış? Takas yok mu? Takas var diye yazmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir daha. 2.325 bin lira. Evet. Günün kapanış videosunu arkadaşlar, benim eski aracım ve çok memnun olup satmak zorunda kaldığım Kia Sportage arkadaşlar. Bu araç 10 numara bir araç. Konfor bakımından süper bir araç. Ama işte 4 yıl kullandım, sattım. Çok da memnun kaldım. Kia Sportage arkadaşlar 1.6 GD, bu dizel galiba. Aynen. Benimkisi benzinliydi. Baş edemedim, öyle söyleyeyim size. Bu dizellerde sıkıntı yok. Concept Plus arkadaşlar 2015 model, aynı benim araç gibi. 195.000 kilometrede arkadaşlar. Gördüğünüz bu araç. Fiyatı 1.100 lira. Sunroof, 4 koltuk, ısıtma, çift bölge, dijital klima, 4 cam, otomatik, elektrikli aynalar, yağmur sensörü, far sensörü, hız sabitleme, yani bildiğiniz bütün özellikler var. Kumaş koltuklu arkadaşlar. Bakın size şunu söyleyeyim. Kia'nın özellikle Sportage olan araçları süper. Ama yakıt konusunu düşünüyorsanız benim gibi, ben çok gezen bir adamım arkadaşlar. Yakıt konusunu düşünüyorsunuz, Kia'nın Sportage modelin dizel aracını alın arkadaşlar. Dizel aracı alırsanız sıkıntı yok. Benzinli alırsanız cebiniz dolu olsun, öyle söyleyeyim size. Ha ben benzini düşünmüyorum, fiyatları düşünmüyorum derseniz de alın, kaçırmayın derim. Bilginiz olsun. Arkadaşlar videoyu bitirdik. Beğenelim, yorum yapalım, abone olalım. Size güveniyorum. Allah'a emanet olun.